Aile içi iletişimi artırmak için ne gibi önerileriniz olur çiftlere?
Aile içi iletişimi artırmak için öncelikle eşlerin birbirlerine karşı saygıda, sevgide kusur etmemeleri. İkisi de birbirine gereken desteği vermeleri ve böylelikle kendilerini ispat edebilme imkanını sağlamaları gerekiyor. Böyle yaparsak ailede hem huzur sağlamış oluruz hem de iletişimi artırmış oluruz.
Yani insanı insan olduğu için sevmenin önemine varmalıyız her şeyden önce. Kadın erkek diye ayırmadan. Eşitlik mi derseniz hayır, eşitlik değil. Kadınları birazcık daha sevip kollamamız gerektiğini düşünüyorum.
Karşılıklı saygı, sevgi temelinde olmalı. Karşılıklı güven olmalı eşler arasında. Birbirlerinin fikirlerine saygı duyulmalı.
Aile içi iletişimi artırmak için birinci yapmamız gereken, günümüzde en büyük aile içi iletişimi kopartan sosyal medya. Sosyal medya hayatımızdan çıkarttığımızda aile içi iletişimin kat be kat artacağına inanıyorum.
Evlerimize geldiğimiz zaman elimizden bir defa bu internet olayını çıkarmamız lazım. Ailemizi karşımıza alacağız. Güzelce onlarla sohbet edeceğiz.
Bir hal hatır sorma, azgın yüzden ziyade ya çorun, çocuğun, eşin hepsinin halini hatırını sorarak bu iletişimi kuvvetlendirebiliriz.
Yani aslında her şey tatlı değil ve güler yüzden geçiyor. Yani başka bir şey değil yani bu kadar.
Konuşmuyoruz. Oturarak konuşarak halletmek ilerlenebilir ya da bunun için birçok aile terapistleri var.
Ben onu seveceğim, o beni sayacak. Yani bir karşılıklı yani.
Sevgi saygı olması gerekiyor.
Tabii canım, başta o yani aile içi yani eşler arasında da saygı, sevgi.